Herkese merhaba, ben bugün sizlerle C S G O'da nasıl yazı tipi değiştirilir onu göstereceğim. Yanımda da Ahmet Eren var. Öylesine ses olsun diye aldım. Ne yapıyorsun kanka?
Sen?
İyiyim ben de. Arkadaşlar öncelikle size bir alttan link vereceğim. Bu siteye geliyoruz. Ee, buradan istediğiniz şeyi bul- bulabilirsiniz. Benim bir şey e, söyleyeyim. Benimkisi Hemi Evet. Şu arkadaşlar. Ee, bu da benim hoşuma gidiyor ama ben bunu seçtim. Buna böyle tıkladığınızda iniyor. Benim indirmeme gerek yok. İndi. Arkadaşlar sonra buna. Ya burayı kapatıyoruz. Bunu da kapat. Ee, buralar önemli. Yerel şimdi C, C S G O Steam nereye şey kayıtlıysa oraya giriyoruz. C'ye giriyoruz. Ee, program dosyaları x seksen altı. Buradan aşağı inelim. Steam var. Steam. Steam'den neydi la? Dur. Değil bu, pardon, özür dilerim. Pardon. Lan. Heh, Steam Apps tıklıyoruz. Steam Apps Common Counter ya Counter C S G O. Ee, buradan Resource Flash. Ee, buraya bakın, burada C T R L F'ye basıp da bulabilirsiniz. Buraya font mapping diye bir şey olacak. Bunu arkadaşlar alıyoruz, kopyalayın. Sonra backup diye bir klasör açıyor. Sizde olmayacak bu. Ben açtım. Ee, onu oraya atın. Sonra indirdiğiniz şeyi oraya attınız mı oluyor. Şimdi C S G O'ya geçelim. Bakalım değişmiş mi? Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yazı tipi değişti. Bakın her şey değişti. Burası zaten değişmez. Buralara geçti. Envanter falan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar. Kanıt da var. Sizleri seviyorum. Ben, videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse ve işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.